Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Kadir Suresinin tefsiri ve irabı üzerinde duracağız inşallah. Kadir Suresi Mekke'de inmiş olup beş ayet-i kerimeyi ihtiva etmektedir. Kur'an-ı Kerim'in inmeye başlamasından ve Kadir Gecesi'nin diğer gün ve aylardan daha üstün olduğundan bahseder. Kadir Gecesi içinde ilahi nur, tecelliler ve yüce yaratıcının mümin kullarına bol bol indirdiği ilahi lütuf ve esintilerin bulunduğu için diğer gecelerden üstündür. Kadir Gecesi'ndeki bu ilahi tecelliler, Kur'an'ın inmesine verilen değerden dolayıdır. Aynı zamanda bu sure, Kadir Gecesi'nde itaatkar meleklerin sabaha kadar indirdiklerinden bahseder ve yeryüzüne indiklerinden bahseder. O ne kadri yüce bir gece, bu gece Allah katında bin aydan daha hayırlıdır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz bu mucize Kur'an'ı kadri ve şerefi yüce bir gecede indirdik. Şerefi, yüceliği ve kadrinden dolayı bu geceye Kadir Gecesi denmiştir. Kur'an'ın indirilmesinden maksat, Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına indirilmesidir. Daha sonra Cebrail aleyhisselam onu yirmi üç senede yeryüzüne indirmiştir. Yüce Allah, Kur'an'ı toptan Levh-i Mahfuz'dan dünya semasındaki Beytül İzze'ye indirdi. Sonra olayların vukuuna göre yirmi üç senede Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme parça parça indi. Ve ma edrake ma leyletül kadr. Ey Peygamber, Kadir ve şerefi, şeref gecesini sana ne bildirdi? Bu Kadir gecesinin şanını, yücelik ve büyüklüğünü ifade eder. Bu o gecenin büyüklüğünü gösterme ve onun haberini dinlemeye teşvik yollu bir ifadedir. Sanki Yüce Allah şöyle buyurur: Onun kıymetini ve üstünlük derecesini sana bildiren ve ulaştıran nedir? Bundan sonra Yüce Allah Kadir Gecesi'nin üç yönden üstünlüğünü anlattı. Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi şeref ve üstünlük bakımından bin aydan daha üstündür. Çünkü içinde Kur'an-ı Kerim'in indirilme şerefi sadece ona verilmiştir.
Kadir Gecesi'nde yapılan iyi iş içinde Kadir Gecesi bulunmayan bin ay içinde yapılan işten daha hayırlıdır. Rivayete göre bir adam silah kuşanıp bin ay Allah yolunda cihat etmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanlar buna hayret ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu ümmeti için de temenni ederek şöyle dedi. Ey Rabbim! Ümmetimi ümmetlerin en kısa ömürlüsü, amel bakımından da ümmetlerin en azı kıldın. Bunun üzerine Yüce Allah ona Kadir Gecesini verdi ve şöyle buyurdu. Kadir Gecesi sen ve ümmetin için o adamın cihat ettiği bin aydan daha hayırlıdır. O gün ve gecede yapılan amel, tutulan oruç bin aydan daha hayırlıdır. İşte bu Kadir Gecesi'nin üstünlüğünün anlatıldığı birinci yöndür. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min külli emrin selam. Yüce Allah'ın o seneden bir sonraki seneye kadar takdir ve hükmettiği her türlü iş için melekler ve Cebrail aleyhisselam Rabbinin emriyle o gece yeryüzüne iner. İşte bu da Kadir Gecesi'nin üstünlüğünün anlatıldığı ikinci yöndür. Üçüncü yön ise Selamün hiye hatta matla'il fecr. Kadir Gecesi gününün başlangıcından tan yeri ağarıncaya kadar bir selamettir. O gece melekler müminleri selamlar. Yüce Allah o gece insanoğlu için hayır ve selametten başka bir şey takdir etmez. E, buyurmak suretiyle e, Yüce Allah e, Kadir Gecesi'nin e, tefsirini bu şekilde ne yapmış oldu? E, Allah'ın yardımıyla bitmiş oldu. Şimdi e, aynı surenin irabı üzerinde duracağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Evet. İnna burada huruf müşebbehedir. E, na innenin ismidir. Enzelna mazi fiil sükun üzere mebni na failiyle beraber innenin haberi mahallen merfudur. Fi leyletil kadri fi harfi cer leyleti mecrur leyleti muzaf el kadri muzafın ile cümle enzelna e, fiilinin e, mahallen mansup mef'ulü bih gayri sarihidir. Ve ma edrake ma leyletül kadri. E, vav burada İtiraziyedir. Ma e, istifham ismidir ve müptedadır. Edrake, edra burada mazi fiildir. Faili tahtında müstetir hüve, ke mef'ul bis sarih. İşte bu da e, ma müptedasının haberidir ve mahallen merfudur. Ma leyletül kadri'deki ma yine istifham ismidir ve e, mahallen merfu müptedadır. Leyletül kadri'de e, muzaf muzaf ileyhi ma e, ismi mevsulünün şey, istifham isminin haberidir ve merfudur. Leyletül kadri hayrun min elfi şehri. Leyletül kadri dediğimiz zaman leyletü müptedadır ve merfudur. E, raf alameti dammedir ve muzaftır. El kadri de muzaf ileyhtir. Hayrun haber, merfu, raf alameti damme. Min elfi şehrindeki min harfi cer, elfi mecrur e, ve e, biliyorsunuz elf bin ifadesi içindir. Şehrinde elf e, fin nesidir? E, temyizidir. Evet. E, yüzlü binli sayıların temizleri nedir? E, müfret mecrurdur. Evet. Dolayısıyla min elfi'deki binin e, şehrin nesidir? E, temyizidir. Tenezzelül melâiketü ve ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min külli emrin. Tenezzelü e, fiil muzari merfu raf alameti damme el melaiketü tenezzelünün faili merfu raf alameti damme e, vav atıf er ruhu melaiketi üzerine matuf yani fail üzerine matuf merfu raf alameti damme fiha car mecrur ve mef'ul bi gayri sarih tenezzelünün mahallen mansup bi izni o da harf cerden dolayı mecrur muzaf Rabbihim de izniye izni muzaf Rabbi muzaf ile Rabbi muzaf him muzaf ile burada da zincirleme izafet terkibi vardır. İsim tamlaması vardır. Burası da mef'ul bi gayri sarih bir fiili tenezzelü. Selamün e, hiye hatta matla'al fecr dediğimiz zaman da selamün e, haberdir. Evet. Hiye ise müptedadır. Burada e, selamın e, öne geçmiş e, mukaddem haber merfu raf alameti damme. Hiye ise zamir e, munfasıl mebni mahallen merfu müptedadır. Hatta harfi cerdir burada. Matla'i mecrur geldiği için. E, matla'i hattadan dolayı mecrurdur ve muzaftır. E, El fecri de muzafın ileyhtir. Dolayısıyla matla'al fecr cümlesi hatta'dan dolayı harfi cerle gelmiştir ve kendisi nedir? Mef'ulü bih gayri sarihtir ve fiili nedir? Mahsuftur diyoruz ve burada yine Kadir Suresinin irabını bitirmiş oluyoruz inşallah. Bundan sonraki hafta Beyyine Suresine bakacağız. Beyyine Suresinin önce tefsir ve sonra İrab üzerinde duracağız diyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah.